Ben Gaziantep Büyükşehir Belediyesi İnayet Topçuoğlu Hastanesi Oya Bahadır Yüksel Psikiyatri Kliniği'nde görevli psikolog Gizem Serindal. Tüm dünyayı etkisi altına alan pandemi ve pandemiden etkilenme sürecimizle alakalı sizlerle bir konuşma yapacağım. E, bu sırada sorularınız olursa yazabilirsiniz altına. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. E, baktığımız zaman aslında İkinci Dünya Savaşı'ndan e, sonra ilk kez görülen bir durum. Pandemi ve tüm dünyanın akışını etkileyen bir sürece dönüştü. E, bundan dolayı da ilk başta E, duygu durumlarından bahsetmeden önce sosyal izolasyon sürecimizle ilgili e, bir şey söylemek istiyorum. Aslında sosyal izolasyonu e, topluma hizmet etmek için yaptığımız bir şey olarak bakmamız lazım. Hem kendi sağlığımızı korumak ve hastalıktan korunmak amacıyla hem de başkalarının hastalanmasını en aza indirmek amacıyla e, yaptığımız olan bir şey. E, ve topluma hizmet gibi düşünebiliriz. Bu açı, bu açıdan bakabiliriz bu duruma. E, bunun yanı sıra e, pandemiyle alakalı tabii ki psikolojimiz de e, birçok açıdan etkilendi ve bazı duygu durumları yaşıyoruz. Öncelikle bu duygu durumlarını e, ayırt etmek istiyorum. E, e, baktığımız zaman insanoğlu olarak aslında yaşamaya programlıyız. O yüzden dışarıdan somut bir tehdit aldığımızda, kendi güvenliğimizi, sevdiklerimizin güvenliğini tehdit edecek bir şey algıladığımızda ilk ortaya çıkan duygumuz korku. E, ve bu korku bir alarm e, geçiriyor, devreye giriyor korkuyla beraber ve bu alarm da bize savaş ya da kaç e, şeklinde bir e, te- tenkitte bulunuyor aslında. E, bu yüzden bu süreçte bu korkuyu yaşamamız çok normal. E, bunun yanı sıra kaygı en yoğun yaşadığımız duygulardan. Kaygı da aslında geleceğe dair belirsizlikle ortaya çıkan bir duygudur. E, ve şu anda her ne kadar bu hastalıkla ilgili bilgilendirilsek de e, tam olarak ne zaman biteceği ve sürecin ne kadar süreceğiyle ilgili tam bir bilgimiz yok. E, bundan dolayı aslında bu kaygı duygusunu yaşamamız da çok normal. E, tabii kaygının yarattığı bazı e, zihinsel ve bedensel tepkiler de olabiliyor. Neler olabiliyor? Mesela bedensel olarak yeme düzenlerimizin bozulması, uyku düzenimizin bozulması, e, onun yanı sıra halsizlik hissetmemiz, e, bunlar bedensel tepkileri olabiliyor kaygının. Zihinsel olarak da aslında konsantrasyonda e, bozulmalar olması, dikkatin dağılması, e, karar vermekte güçlük çekmemiz, e, öfke hissetmemiz, e, bunlar da aslında zihinsel belirtileri arasında sıralandırabiliriz ki bu süreçte de bu belirtiler e, çok normal aslında. E, bunun yanı sıra e, pandemiyle alakalı bütün rutinimizin değişmesiyle ilgili, evde kalma durumumuzla ilgili yaşanan bir stres durumu da oluyor. Örneğin bir kaba, e, su dolu bir kaba bir taş e, düşürdüğünüzü farz edin. O taş ilk başta düştüğünde o suda bir salınım oluşur. Daha sonrasında zaman içerisinde taş yerini bulur ve oturur. E, bu durum da çok normaldir. Yani bu süreçte ilk etapta e, her, e, herkesin algıladığı şekli farklı olabiliyor. E, zamana ihtiyaç var bu durum bunun içinde. O yüzden de e, bu değişiklik sırasında yaşanacak stresi de normal karşılamamız gerekiyor. E, ne zaman sıkıntı olarak görürüz? Ya taş hiç yerinde durmuyorsa ya da suda hiçbir e, salınım olmuyorsa o zaman bir sıkıntı ya da müdahale göre e, yapabiliriz. Ama onun dışında bu yaşadığımız duygular ve süreçler çok normal aslında baktığımız zaman.
E, peki e, bu durumda e, bizler ne yapabiliriz? E, kaygıyla, korkuyla beraber. Öncelikle duygularımızı bastırmamamız çok önemli. Çünkü bastırılan her şey geri döner. E, o yüzden biraz daha o duygulara kulak vermek, o duygularla yaşamak önemli. Tabii ki e, sürekli olarak devam ediyorsa ve kaygıdan, endişeden, korkudan durulmuyorsa da o zaman belki e, bir destek almak önemli olabilir. Ama onun yaşında yaşadıklarımız çok normal. E, bunların yanı sıra aslında e, hepimiz aynı süreçten geçiyoruz ama herkes aynı şekilde etkilenmeyebiliyor. E, etkilenme süreci kişilik yapısına, e, aile yapısına, ekonomik yapımıza, e, bulunduğumuz coğrafyaya göre farklılıklar gösterebiliyor. Kimileri bu sürece daha çabuk uyum sağlarken, e, kimileri uyum sağlamakta daha zorluk çekebiliyorlar ki bunlar da çok normal ki, ki her kişinin kendi gerçekliği var sonuç olarak. E, bunları da normal karşılamak gerekiyor. E, bunun yanı sıra aslında şu anda e, evde kaldığımız bir süreçteyiz. E, ve evde kaldığımız süreçle alakalı olarak hep şunu söylüyoruz. E, çok fazla e, haberlere, olumsuz kötü haberlere maruz kalmak, yanlış bilgilere sahip olmak kaygıyı ekstra arttıran bir şey. O yüzden ne kadar güvenilir ve bilinir kaynaklardan haberi belirli bir saatte alırsanız sizin için o kadar faydalı. E, bu konuda Sağlık Bakanlığımız e, olsun, bu konuda yetkin kişiler olsun, e, sürekli olarak aslında haberler yayınlıyorlar. O haberlere bakmak daha doğru olabilir bu, bu doğrultuda. E, bunların yanı sıra e, yine aynı şekilde bir rutin oluşturmak. Tabii ki aslında hayat hep bir, bir aslında hiçbir şey belirli değildi. Biz sadece kendi kurgularımızı belirli hale getir, getirmeye çalışıyorduk yaşamı. Şu anda da bu e, belirliliğin bozulması aslında bizi biraz strese soktu ister istemez. E, bu durumda da e, biraz daha kendi evimizin içerisinde rutinleri oluşturmamız, işte yemek saatlerimizin, uyku düzenlerimizin oluyor olması, fiziksel sağlığımıza dikkat ediyor olmamız, e, kendi evimizin içerisindeki e, değişikliklere, rutine ayak uydurmamız da bizi daha rahatlatan bir şey olacaktır aslında e, baktığımız zaman. E, bunların yanı sıra e, tabii ki e, birçok duygu durumları yaşıyoruz, birçok iniş çıkışlar yaşıyoruz. İşte kaygılanıyoruz, öfkeleniyoruz, bazen daha kabulleniyoruz. E, bunları da aslında çok büyük bir şey gibi yaşamamak da lazım. E, bunun yanı sıra tabii ki sizin de sorularınız varsa bu arada alttan alabilirim. Bunun yanı sıra herkesin evde oluyor olması da aslında bir şey oluşturdu. E, stres kaynağı oluşturdu belki de. Çünkü hiç olmadığı kadar fazla etkileş, etkileşim ve etkileşim ve iletişim içerisindeyiz. E, zaman zaman iletişim sorunları olabilir bundan kaynaklı olarak. Çünkü herkes de evin içerisinde aynı şekilde olmayabilir. E, bunları da normal karşılamak gerekiyor belki. Biraz daha toleranslı davranmak gerekiyor. E, bunlarla beraber aslında e, yine herkesin evde olmasıyla birlikte e, evdeki sorumluluklar da artmaya başladı. Özellikle de biz daha ataerkil bir toplum olduğumuz için kadına düşen görevler daha fazlalaşmaya başladı. E, belki bu görev dağılımını daha eşit bir düzeyde yapmak, herkese eşit görev ve sorumluluklar vermek aile bireylerine, çocuklara. E, bu da daha bu süreci daha iyi ve daha rahat atlatmanıza yardımcı olacak bir şeydir aslında.
E, bunların yanı sıra aslında bir masa düşünün. E, ve bu masanın e, ayaklarını ve e, maddesini bizim ka- kullanabileceğimiz kaynaklar olarak düşünün. Masanın üstünü de bizi stres veren e, yükler olarak düşünün. Her masanın taşıyabileceği yük farklıdır. Mesela diyelim ki bir masa iki yüz gram bir yükü taşıyorsa, iki yüz gram bir yük yüklediğiniz zaman o masaya, üstüne bir şeyler daha eklediğiniz zaman o masa çatırdamaya başlar. Ve en zayıf noktasından e, direkt kopar. Bu yüzden bu noktada belki de masanın üstündekilere değil de e, masanın altındakilere, yani e, masanın ayaklarını sağlamlaştırmak önemli. Bu konuda kendi kaynaklarımızı kullanmak önemli. Ne olabilir bu? Herkesin kendine göre e, iyi gelen bildiği bir şey vardır bu süreçte. Aslında biraz herkesin kendine dinlemesi gerekiyor. Bana ne iyi geliyor? Ne yaparsam kaygılanıyorum? Ne yaparsam kendimi daha iyi hissediyorumu bir sormak ve bulmak gerekiyor bu süreçte. E, bunun için kendinize iyi gelen ne varsa yapmayı sevdiğiniz, işte yemek olabilir, resim olabilir, müzik olabilir, farklı şeylerle uğraşmak olabilir. E, bunlarla biraz daha uğraşmak size iyi hissettirecek ve o masanızı güçlendirecektir. E, bunun yanı sıra e, sosyal etkileşimde aslında e, kısıtlanma oldu. İşte biz bir de kültür olarak daha çok e, birlik ve beraberlik içerisinde e, sıcak temaslarda olduğumuz için e, şu anda birdenbire bunun kesilmiş olması ister istemez bizi etkiledi. Ama bununla alakalı olarak da e, online platformlar çok yardımcı olabiliyor. Tabii ki karşılıklı oturup konuşmak gibi olmasa da en azından e, bir telefondan diğer telefon ucuna görüntülü konuşmak ve o sosyal etkileşimi sürdürüyor olmak da sizi besleyecektir, size iyi gelecektir. E, buradan da yararlanmayı unutmamak lazım. E, bunun yanı sıra e, bazı kişilerde ş-, e, şey olabiliyor. Aslında bu süreci bir tatil gibi algılayabiliyorlar. Aslında dışarıda bir tehdit var ve biz buna karşı korunmak amacıyla evlerde kalıyoruz. Bazı insanlarda şu psikoloji oluşabiliyor. Herkes bir şeyler yapıyor ki aslında iyi geliyorsa da yapmak da lazım tabii ki. Ama bazı insanlar, e, bu sürece daha tam adapte olamadığı için ya da yapmak istemediği için ya da sadece dinlenmek istemediği, istediği için, e, diğer herkes bir şeyler yaptıkça kendilerini daha suçlu hissedebiliyorlar. E, bu konuda da biraz onlara da anlayış göstermek lazım. Herkes, e, illaki bir şeyler yapmak ve sürekli yapmak zorunda değil. E, bazen esler aralarda verebilirsiniz kendinize. E, zaman zaman duygu durumlarınızda iniş çıkışlar da olabilir. Bunları normalize etmek de gerekir. E, o yüzden, e, tabii ki faydalanmak, e, çalışmalardan, etkinliklerden önemli ama yapmak istemezseniz de bir zorunlu halde getirmemek lazım bunu. E, bunun yanı sıra bazı insanlarda şunu çok görüyorum, yine bu kaynaklarımızı besleyecek bir şey. Aslında beklentiyi kendimizden çok yüksek tutmamamız lazım. E, çünkü bu sırada, bu sürede ister istemez dikkat daha dağılabiliyor, bir şeylere konsantre olmakta güçlük çekebiliyoruz. E, o yüzden hani çok beklentilerimizi, boş zamanım var, bir şeyler yapmalıyım, sürekli bir şeylerle doldurmalıyım ya da daha fazla, bazı öğrencilerde daha fazla ders çalışmalıyım oluyor ya da bazı aileler daha fazla beklenti içerisine giriyor çocuklarla ilgili. Bu süreçte biraz daha beklentileri azaltmak ve en önemli önceliğin sağlam ve sağ kalarak bu süreci geçirmek olması belki de daha önemli olacaktır. Ee, Bunun yanı sıra sorularınız varsa da sorularınızı da alabilirim.
Ee, on yedi yaşında bir oğlum var, bilgisayardan hiç kalkmıyor, ne yapmalıyım diyor bir takipçimiz.
Hı hı. Evet, aslında ya bu süreçte birçok, e, genç, yani hepimiz aslında bilgisayarlara daha fazla yöneldik. E, biraz daha esnek tutabilmek lazım. Tabii ki bu yeme düzenini, uyku düzenini, çalışma saatlerini bozuyorsa da aslında on yedi yaşındaysa ergendir ve ergenler daha kendilerine ne yapılması gerektiğini söylenmesinden çok hoşlanmazlar. E, daha böyle onlar inişli çıkışlı yaşıyorlar bu süreci. Çünkü hem kimlik oluşturma evreleri, bunun verdiği bir zorluk var. Hem de şu anda evde kalıyor olmanın, bu hastalıkla mücadele ediyor olmanın, e, zorluğunu yaşıyor olabilirler. Ve duygularını da çok böyle belli etmemeye de çalışıyor olabilirler. Daha minimalize etmeye de çalışıyor olabilirler. E, bu süreçte belki de oğlunuzla konuşup, e, sürekli bilgisayarda kalmasının vereceği zararları anlatıp, aslında ben dilini kullanarak ben senin bu durumundan dolayı kaygılanıyorum, e, senin için endişeleniyorum. Hani tamam, bilgisayarda yine vakit geçirebilirsin, konuşabilirsin, e, ama bunları biraz daha sınırlasak mı? Yemeni, uyku düzenini bozması, e, beni huzursuz ediyor gibi, e, bir şekilde açıklama yaparak belki onun daha sakin olduğu bir zamanda, e, konuşabilirsiniz. Ama tabii ki bu süreçte biraz daha bu oluyor. Biraz esnek bakmak lazım. Tabii ki sürekli de kalkmıyorsa bunun zararlarıyla ilgili açıklayıcı bir şekilde konuşmak iyi olabilir. Ee, özellikle de ço-, zaten, e, çocuklar bu süreçte, e, ebeveynlere çok fazla rol düşüyor aslında. Çok yük düşüyor. Çünkü çocuklar bu süreçte, e, daha çok ebeveynlerine yapışır hale geliyorlar. Ya daha fazla bilgisayarda oluyorlar, e, ya da daha çok işte, e, küçük çocuklar özellikle aileleriyle beraber olma, bir arada olma eğiliminde olabiliyorlar. E, bu süreçte anne babalarımızı zor, zorluyor belki de. Daha fazla iş düşüyor onlara. Ama daha anlayışlı olmak, biraz daha, e, bu sürecin getirdikleri işte o duygu çı-, iniş çıkışlarını normalize etmek, normal karşılamaya çalışmak, biraz daha birbirimize karşı toleransımızı daha yüksek tutmaya çalışmak faydalı olabilecektir bu süreçte. E, bunun yanı sıra yine sorularınız varsa alabilirim ben de.
Bir takipçimiz şey diyor, okullar açıldığında e, bizi nasıl bir süreç bekliyor, ne yapmalıyız diyorlar.
Evet, aslında okullar açıldığında nasıl bir süreç olacak ben de bilmiyorum şu anda. Ama, e, ya eminim ki bu süreç her başlayan şey gibi bu süreçte bitecek ve bu süreçten en az hasarla çıkabilmemiz için, e, aslında bu kadar bilgilendirme yapıyoruz ve okullar açıldığında bence yine her şey, hani bazen şey duyuyorum, her şey artık farklı olacak, dünya tamamen değişecek, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak gibi düşünceler olabiliyor. Ben böyle olacağını düşünmüyorum. Böyle de bakmamak lazım. Yine eski rutin nasılsa o şekilde okullar açıldığında devam edecektir diye düşünüyorum. Tabii ki kendi içimizde daha sağlam ve daha güçlü bir şekilde çıkacağız bu süreçten. Ama onun dışında, e, her şey normale döndüğünde yine normal akışımızda devam edeceğizdir.
Tabii ki bunun yanı sıra aslında kendimizi beslemenin, e, kendi kaynaklarımızı bulmanın en önemli yolu umut etmekten vazgeçmemek. E, geleceğe dair hayal kurmak, kurmayı bırakmayın. Geleceğe dair planlar yapmayı da bırakmayın. Bu süreçte bazen onlar bırakılabiliyor. Sonuçta her başlayan şey gibi bu da bitecek. Daha önce de, e, toplumlarımızda böyle salgınlar olmuş ve bitmiş. Yine aynı şekilde bitecek. E, önemli olan belki geriye dönüp baktığınızda bu süreci nasıl geçirmek isterdiniz? E, neyle telafi etmek isterdiniz ve bu süreçten nasıl çıkmak istiyorsunuz? E, eminim ki birçoğumuz daha güçlü, daha sağlam, e, bir şekilde bu zorluğu beraber atlatacağız. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, iyi günler diliyorum.